Hepinize selamlar millet. Ben Diro. Bugün Minecraft SURVİVAl serimizin birinci bölümüyle karşınızdayım. Evet, bu bölümde çok bir şey yapmayacağız. Bu bölümde keşif ve maden yapacağız. Serinin ikinci bölümü için beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi ben şu ağaca doğru gideyim, şu ağacı kırayım ve basit bir gelişim yapayım. Ben şu ağacı kırana kadar siz abone olun ve videoyu beğenin arkadaşlar. Gerçekten de 3 saniyenizi alacak. 3, 2, 1. Hadi beğendiyseniz yorumlara beğendiğim yazın arkadaşlar. Evet, 5 tane meşe kütüğü oldu. Şimdi şuraya gidelim arkadaşlar. Şeker kamışları almam gerekiyor. Çünkü ilerleyen bölümlerde arkadaşlar gerçekten de şeker kamışları bize gerekecek. 2 tane çıktı. Aa, şurada köy varmış. Yıkık portal bile var. İyisi de denk gelmişiz. Şuradan sandık nerede? Sandık şurada. Verimlilik 3 çapa çıktı. Kırmızı 2, verimlilik 2 1. Kazma, bot, ateş koruması. Şu saman balyalarını alalım. Bu bize gerekmeyecek arkadaşlar. Bu köy bize gerekmeyecek. Yeni bir köy bulacağız arkadaşlar. Öncelikle yatak almam gerekiyor. Yatak bize gerekiyor. Hızlıca yağmalayalım arkadaşlar şunu. Evet. Şimdi şu evleri yağmalayalım arkadaşlar. Sandıkta ne var? Sandıkta bilinmeyen harita ve pusula. Şu kartlar da gerekecek arkadaşlar. Tüm gerekli gereksiz hepsini alacağım arkadaşlar. Çünkü İlerleyen bölümlerde yapacağım proje için gerekenler köyden bulunuyor. Demir golemi şimdi öldüreyim ya. Evet ya, şimdi öldüreceğim. Demir golemden kaçmam için şurada 1, 2, 3 4 çıkalım. Ölürüz. Kendimizi riske atmayalım arkadaşlar. Bir dakika, öncelikle 2 saldırı hasarı, 2 saldırı hasarı. Çapayla vurum ailesi. Kaç tane demir çıktı? 3 tane demir bize fazlasıyla yeter. Şunu şuraya koyalım ve şuradaki saman balyalarını alalım. İyi bir maden varmış şurada. Şimdi de madene değineceğiz arkadaşlar. Siz merak etmeyin. Arkadaşlar zile basmayı unutmayın arkadaşlar. Zile basın ve attığım videolar anında haberdar olacaksınız. Vallahi demirci. Bedava fırınlar. 4 tane bedava fırın. Ne çıkacak? 3 tane elmas. Gerçekten de şanslıymışım. Evet, ikinci demirciye de gidelim. Bakalım şurada ne var? 3 tane elma fena değil. Fidan fena değil. Aynılar galiba seviye 4 haritada. Aynı haritalar. Bu da aynı harita. Şimdi 3 tane elmasım var. 3 tane elmasla kazma yapacağım. Demir balta yapacağım. Ve demir kılıç. Galiba bunlar yeter ya. Yeter diye düşünüyorum. Şimdi yiyeyim ben. Galiba yatağım var da. Sıkıntı yaşamayalım. Yatağım var, evet. Hiçbir sıkıntı yaşamayacağız. Yatağımız var. Kömür sıkıntımız olacak arkadaşlar. Kömür de kazalım.
Arkadaşlar, gerçekten de video düzenli gelmiyor. Bir hafta ve bir ay bekliyorsunuz ve video geliyor. Gerçekten kusura bakmayın arkadaşlar. Şu aralar zamanım yok. Neden? Çünkü TikTok yayınları ve YouTube için çalışmalar bir anda olduğu için çok da düzenli videolar üretemiyorum arkadaşlar. Fark ediyorsanız arkadaşlar, yaptığım videolar 8 dakika, 6 dakikalık ve 4 dakikalık video oluyor. Ve o büyük proje, Endi yeşillendirmek projesi, o işte çok kötü. Gerçekten pişman oldum arkadaşlar yaptığım için. Yayınlar gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Şu anda ekrana çıkmış kanaldan, TikTok hesabından yayınlara gelmeyi unutmayın. Her gün yayın yapmıyorum. İşte yayın yaptığım zamanlar oluyor. Haftada 3 kez ve 4 kez yayın yapıyorum. Yayınları kaçırmayın arkadaşlar. Yayınlarda Endi yeşillendiriyoruz. Bir tane kazma, elmas kazma ve gereken balta ve kılıç ve kalkan. Evet. Kılıçlar şuraya, kazma da şuraya. İşte bu kadar. Şimdi şunu da almamız gerekiyor. Şimdi alayım ben. Öncelikle uyumam gerekiyor. Nerede yatağım? Yatağım şurada. Ben körüm galiba. Sadece geceler uyuyabilirsiniz. Gece değil mi zaten? Şöyle arkadaşlar, şuralı keşif yapalım. Belki köyün devamını bulurum. Galiba köyün devamı yok ya. Şu patatesleri alayım ben. Yemek sıkıntımız olmasın. Evet, kıyıya vardık arkadaşlar yine de. Bu artık farklı. Ben ölmek istemiyorum da arkadaşlar, ölürsem çok uzakta spawn olurum. Şurası köyden çok uzakta ve ölmek istemiyorum. Ölürsem eşyalarım hepsi gider. Hile de yapmak istemiyorum arkadaşlar.
Bu arada bu önceki Minecraft SURVİVAl serilerinden değil. Bu seride hilesiz yapacağız hepsini. Gerçekten arkadaşlar hile yapmayacağım bu seride. Onun için hardcore serisi yapmıştım arkadaşlar. Hile yapamam için, çünkü hardcore'da Bedrock'ta galiba hile yapamıyorsunuz. Ben çünkü hardcore'da hile yapamıyorum. Onun için hardcore serisi bence daha iyi. Onun için End'i hardcore'da yeşillendirdim. End'i survival yeşillendirseydim siz arkadaşlar bazı kişiler hile yapması falan derdi. Onun için hardcore yaptım. Hardcore'da yaptım. Şimdi nasıl hile olurlar kanıtlasınlar. Bir tane fidan bana yetmez. Bir tane gerçekten de yetmez. Sonunda buldum ya, sonunda buldum. Sonunda buldum gerçekten de. 20 dakikada bunu arıyorum, anasını satayım. Sonunda buldum. Arkadaşlar kendi Minecraft isminizi yazın, size ekleyeceğim. Ve şurada büyük bir kasaba kuracağız. Bir server yapacağız. Lütfen beğen arkadaşlar. Kendi takipçilerimle oynamak istiyorum. Şimdi benim madenci yorgunluğum var. Onun için blok kıramıyorum. Peki kaç dakika? 2 dakikalık madenci yorgunluğum var. 2 dakikalık madenci yorgunluğum ve kasılmam gerekiyor. Şimdi nasıl yapacağım? Evet, şimdi evimi nereye yapacağım onu bilmiyorum. Bu arada yorumlarda bu ada için bir isim bulun.
Şöyle sizlerle hep birlikte şöyle bir adada oynayacağız ve Discord sunucum yok ama Discord'dan beni ekleyebilirsin arkadaşlar. İsmimi de şöyle ekrana vereceğim. Ya da Discord'dan ne yapıyorsunuz ki? Şöyle chatten yazarız arkadaşlar. Chatten yazarız, hiçbir sıkıntı yok. Discord'da da ihtiyacım yok. Lan madenci yorgunluğum var. Kafayı yiyeceğim ya. Ben kendi evimi nereye yapacağım onu bilemiyorum arkadaşlar. Adayı bulduk arkadaşlar. Videomuz buraya kadar arkadaşlar. Sonunda yerleşeceğim adayı buldum. Gerçekten de çok iyi bir ada. Bu adayı ikinci bölümde Minecraft Survival'ın ikinci bölümünde araştıracağız ve ev yapacağız. Bu bölümlük bu kadar olsun. Büyük keşif ve uzun yolculuk bölümü bu bölüm. Bence ikinci bölüm çok kolay olur. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten de sizler için arkadaşlar bir saatimi harcıyorum. Video için hatta bir saat. Şimdi kaldı editi ve küçük resmi, yani video başlık resmi, onu da yapmam gerekiyor. Gerçekten de çok zor arkadaşlar. Siz de biliyorsunuz arkadaşlar, YouTube çok zor iş. Ve ben de şu zorluklara katlanarak sizler için video üretiyorum. Arkadaşlar lütfen video beğenin ve kanalıma abone olun. Amacım 1000 aboneye ulaşmak. Ve sizler için büyük projeler yapıyorum. Endi yeşillendiriyorum mesela. Ve yayınlara gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Yayınlarda endi yeşillendiriyoruz. Ve ende köy yapmaya çalışıyorum. Ama köylüyü nasıl getireceğim onu bilmiyorum. Çünkü köylüyü getirmem için mutlu gazda ihtiyacım var. Çünkü 1.21.92 güncellemesinde Elytra ile köylü taşıması engellendi arkadaşlar. Elytra ile köylü taşıyamıyorsunuz arkadaşlar. Mutlu gaz gerekiyor. Evet, mutlu gazla taşıyabiliyoruz.
Bu kadar. Arkadaşlar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bu arada bunu bilmiyordu arkadaşlar. Gerçekten bilmiyordum. Yemin ediyorum bilmiyordum. Bu aslında Adal'ın şöyle video sonlandırma girişi. Ben gerçekten de ona çalmadım arkadaşlar. Adal'ın edit buluyordum. Ve o an Adal'ın bu girişini giriş diyorum. Videoyu sonlandırmanı gördüm. Bence iyi. Ben de kullanacağım arkadaşlar. Arkadaşlar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hadi Allah'a emanet.